Çekim yap.
Ses duyuldu.
Ahmet hocam davet etti sağ olsun. Bakım çok iyi.
Oo, kimmiş o ya?
Bahçesi çok güzel. Mükemmel.
Estağfurullah, estağfurullah. Kimmiş o acaba? <laughs>
Çardak. Burası ne zaman yapıldıydı hocam be? 2 sene oldu mu?
Geçen sene yapıldı işte. Bir sene oldu herhalde. Bir sene.
Bir sene oldu.
Ha, bir sene oldu.
Tamam.
Bekleriz bakalım, kim görüyorsa onu davetli. Söyle ona kimse.
Sen seslen, bunu çok kimse görecek.
Allah aşkına.
Evet.
Oo, bizi izleyenler kim varsa hepsini bu çardağa bekliyoruz. Köye uğradığınızda mutlaka çay içmeye bekleriz. Şöyle bir maden su içelim, şöyle bir köyün tadını serinde çıkaralım inşallah. Kimler izliyorsa her zaman bekleriz. Selamlar, selamlar.
Bugün cenaze var. Kimin cenazesiydi ben bilmem.
Ziya Erdem, Ziya Erdem, Hayrettin'in abisi. İstanbul'da oturuyordu. Tabii uzun yıllar bu şeyde Enkar'ın müdürlüğünü, genel müdürlüğünü yapan bir kişiydi bu. Tabii pek köye fazla gelmedi ama tabii onu emsalleri tanıyordu. Fazla tanıyan olmaz onu. Allah rahmet